Görmek istiyorlar, bir türlü göremiyorlar yaramazlıklarını. Sen mama mı yedin? Senin yaramazlıklarını hep istiyorlar. Biz gönderemiyoruz. Gel buraya. Kaçma. Kaçma kaçma. <laughs> Video görünce kaçar benim kızım. Kızım benim videoyu görünce uzaylı görmüş gibi olur. Mamaları yedik mi Masal biz? Hep görmek istiyorlar kızım seni. Bu prenses kimin kızıymış diyorlar. Kaçıyoruz. Video çekirken kaçıyoruz. Hadi gel oynayacağız, hadi gel. Hadi anne. Anneyi bir çağır bakalım. Annesi. <laughs> Gel. Gel annesi gel. Video çekince hemen anlıyor. Gel masalım. Masal kız. Yaramaz kızım. Annesini gördü mü benim kızım? Gel hadi oynayacağız seninle gel. Gel. Gel hadi oyuncaklarımızla oynayalım gel. Gel gel bak. Aha videoyu çekiyorum gel. Gel. Masal. Aha bak aha. Oyuncaklarını mı alacaksın? Al. Onunla mı oynamak istiyorsun? Hmm. Gel. Hadi gel. Hadi bakalım. Oyna da seni videoya çekelim hadi. Kızımı görsünler nasıl oynuyor. Beni de mi alıp götürüyorsun? Bak. Beni de mi alıp götürüyorsun? Beraber mi oynayalım? <clears throat> Babalı kızlı. Öyle mi? Hadi bakalım. Fuye muye. Aa, o neymiş? Senin bidon kapağın nerede? Ördek. Bu niye ötmüyor Masal? Bunun öt ötüş, ötüş yerine ne oldu? Su mu kaçtı buna? Hı? <laughs> Bak. Vırt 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 örden. Aa, o ördek nasıl bir ördek ya? Masal. Allah Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed'de. Al. Hani bu da ötüyordu senin. Bu ötmüyor. Kızım. Prenses. Masaliko. Ne olmuş kızım? Biz seninle hep böyle oyun mu oynayacak? Oo, o tüp kamyonun şeyi. Tüp tüp tüplerimizi şey yap. Tüplerimizi dolduralım hadi. Dit dit.
Aa, kızım kahve içer. Kahve mi içiyorsun sen? Allah Allah. Bak. Yap bakalım. Allah Allah. Hadi. Kızımla karşılıklı kahve içiyoruz biz. Oh, çok doydum ben masalım. Ben çok doydum kızım. Allah Allah. Bu ördeğin ikincisi nerede? Bu ördek. Aha da ördeğe düşürdüm. Kızımın ördekleri gitti. Hadi bakalım. Halkaları tıraşko. Kızım. Ön kamerayı da alacağız bir gün. Bu ön kamera iyi çekmiyor. Masalımla kahve içiyoruz biz. Hadi aşkım. Sağlığına. Kahvelerimiz sağlığımız için hadi. Oh. Hmm. Çok güzel mi kızım? Ecük de keşkül, keşkül yemeği yap bakın bana hadi. Keşkül yap kızım hadi. Keşkül hadi. Keşkül, keşkül yemeği yap bana. Al. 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 Oo. Hmm, masalımın ellerinden çok güzel olmuş bu keşkül yemeği. Al. Şunu al da. Bir yemek daha yap bakayım bana. Masalım. O mu kızım o? Oo, masal halkaları yerleştirmiş. Alkış. O hayır. O hayır. Diğeri. Diğeri evet. Alkış kızıma. Oo. Öğrenmiş. O da değil. O da değil. Arkanda. O da değil. Nerede o? Bir tane vardı ya kızım. Yok, bunun bir tanesi daha vardı. Bir tanesi. O nerede? O değil, o değil. O değil. Aha, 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 aha. Turuncu halkan orada kızım bak. Arkanda, aha, aha. Kızım öğrenmiş ya. Bak. Alkış. Süper. Alkış kızıma. Kızım ördeğini de koy kafasına. Ördeğini de koy. Aha. Aha şurada bir tane daha var bak. Al. Aha yok, o değil, o değil. Aha, şu, şu, şu önce. Masaliko. Yıkma. Yıkma kızım. Ha, ördeğini geçir kafasına hadi. Ördeğini bıt yap. Bıt yap. Hadi bıt bıt ördeğini koy kafasına. Ördeğini kafasına koy hadi. Ördeğini kafasına koy. Hadi ördeğini koy kızım kafasına. Koymayacak mısın kızım ördeği? Fu mu? Fu yok sana. Fu yasak. Aha, aha şu. Aha, aha şuraya. Şuraya tak kızım onu. Oraya tak hadi. Hadi tak tak. Çakır göz. O oranın. Aha da ördeklerini koydu kızım. Bak. Bak bak. Bu buranın. Bak. Bu buranın. Aha oley. Ördeğimiz yerinde. Alkış.